Hepinize merhaba dinolar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Godzilla Simulator 2 oynuyoruz ve başlayalım. Arkadaşlar, bu oyun önceden Colossus City Simulator diye geçiyordu. Ama nedense adı değişmiş. Ben de onu aradım uzun bir süre. Neyse, sonunda bulduk. Arkadaşlar, böyle bir oyunumuz var. Mesela bize bunu gösteriyor. Biz böyle bunu kıracağız. Ve bize XP'mizi veriyor. Gördüğünüz gibi altta şurada 9 XP'miz oldu bizim. Ve mesela 70'e çıkınca bize level atlatacak ve bize bir tane kutu verecek. Bölüm parçası çıkıyor. Ve şaşırdığım üzere arkadaşlar, sol alta gördüğünüz gibi bedava bir otoclicker'ımız var. Otoclicker'ın bedava olması beni birazcık mutlu etti açıkçası. Gördüğünüz gibi burada menü var. Baya büyük bir oyun yani. Geniş bir oyun. Torso, böyle her şeyimizi değiştirebiliyoruz. Settings'ten müzik volume varmış. Her şeye bakıyoruz. Open Capsules var ama benim kapsülüm yok daha. Mesela pet de takabiliyoruz. Ve arkadaşlar, rebirth mantığı var oyunda. O da başka bir değişiklik. Hemen ben o zaman level atlayınca size söylerim. Ve arkadaşlar, şu an seviyemiz olmak üzere. Evimizi de yıkıyoruz artık. Hadi bakalım. Ve sonunda level 2'ye geldik. Ve ilk kapsülümüz geldi. Common kapsül açtığımızda damage veren bir şey geldi. Güzel. Hemen şuradan biz takalım o zaman Arms'tan. Damage artı 10 veriyormuş. Artı 11. Öncekinde satalım bari. Şu an altınlar ne işe yaradığı hakkında en ufak bir fikrim bile yok. Ha, bu evi kırınca da ayrı XP veriyor zaten bize. Öyle güzel bir şey var. Yani bayağı güzel şeyler var oyunda arkadaşlar. Ben şöyle küçük şeyler kıracağım bir. Ve arkadaşlar, birkaç şeyi aynı anda vurabilirseniz ikisinin de canı iniyor. Yani daha çabuk kasmış oluyorsunuz. İki şeyin arasına geçerseniz. Bu da başka bir güzellik. Oyun bug'a girmiş sanırım şuradaki şeyler. Ve artık level 3'ümüze geldik. Yeni kapsülümüz yine geldi. Hemen şuradan açalım kapsülümüzü. Kafa gelsin. Güzel. Keep diyorum. Hemen şuradan şurada kafaya giriyoruz. Artı 0 veriyordu. XP yüzde. Biz de aldık. Şunu da satalım.
Ve devam edelim bakalım neleri kırabiliriz. Ha, bug'a girmemiş bu arada oyun. <laughs> Ben yanlış görmüşüm. Şöyle mesela şunu bir kıralım. Nasıl geliyor? Bir bakalım. Yani birazcık daha iyi geliyor herhalde. <laughs> Pek anlamış değilim. İnşallah da öyledir. Bunu kırınca levelimiz atlar mı? Atladı, evet. Hemen şuradan menüden yine açalım biz kapsülümüzü. Arkadaşlar level 15'e kadar bu kapsülleri böyle açarak gideceğiz. Can veriyor bu savaşmak için. Önemli bir şey değil aslında. Hemen şöyle takalım. Güzel de görünüyor ama. 130 veriyor. Bu da 100 veriyormuş. Sell diyelim hemen. Arkadaşlar level 15'ten sonra biz bu kapsülleri birleştirebiliyoruz. Bu sayede de yok, iki tane de vuramıyoruz. Bu sayede arkadaşlar mesela 3 tane beyazı birleştirirsek bir tane, iki tane veya 3 tane yeşil çıkıyor. 3 tane yeşili birleştirirsek bir tane, iki tane veya 3 tane sarı çıkıyor. 3 tane sarıyı birleştirirsek bir tane, iki tane veya 3 tane mavi çıkıyor. Ama gerisini bilmiyorum ben. Bildiğim yer bu kadar. Hemen şunu da kıralım. Olur mu? Level atlar mıyız? Atlarız herhalde. E bunlar? Heh. Ya. Heh, tamam, şimdi atladık. Artık tekme atabiliyoruz ve bize sarı gelmiş ayrıca. Bunlar bayağı işe yarıyor. Ama ya <laughs> bacak verme ya. Reroll yapmak bir daha açmak demek. Ancak şöyle bir sıkıntı var. Reroll yapmak Robux'lu. Öncekimiz 10 speed'miş. Şu anki 25. Şunu da bir sell diyelim. Altınlar ne işe yarıyor bu arada bana sormayın, bilmiyorum. <laughs> Şöyle daha hızlı gidiyoruz. Bu arada tekme atabiliyoruz artık E'ye basarak da. Otoclicker'ı bir kapatalım. Tekme atabiliyoruz da benim bacağım yok ki. Öyle bir şey var. O yüzden atamıyorum. Ve bunu da kırdık. XP'ler gelin.
Ama level atlayamadık. Şu an aha, bu evler güzel işte. Bu evler neden güzel diyecek olursanız da işte bu yüzden. İkisinin de canı aynı anda gidiyor. Bu sayede daha fazla kazanıyoruz. Ve yeşil kapsül gelmiş. Level atlayınca bir bakıyoruz hemen new capsules'ten. Uncommon kapsülümüzü de açalım. Bu ne? Damage 21 diyor. Kullanalım. Güzel olur. Hemen şöyle Arms'a girelim. Bu 11 veriyormuş. Bizimki 21. Yani 10 daha fazla. Hemen şunu da şöyle satalım. Ve şuradan böyle kapattık mı? Artık daha fazla XP kazanıyoruz. Güzel oldu. Bunlar da kırılacağı benzemiyor yalnız ha. Ve hemen 7 level olduk. Ama beyaz kapsül verdi. Ve birisi kırıldı. Hemen şuna bir alalım biz. Sonra buna vurmaya devam edelim. Bunun da canı zaten az kaldı. Açsam mı bilemedim. Çok işime yarayacak bir şey çıkmayacak çünkü. Ha, XP 12 verdi. Bakalım bizde kaç takıyorduk biz? XP 4 takıyorduk. Ha, işime yarıyor, tamam. Ben daha çıkan beyazları açmayacağım arkadaşlar. Birazcık biriktireceğim. Zaten 15 level olunca onları birleştireceğiz. Daha iyi kapsüller elde edeceğiz. Hemen şuradan çıkalım. Şöyle bunu da kapatalım. Ve autoclicker zaten otomatik olarak devam ediyor. Kritik vurduğumuzda XP daha fazla geliyor. Ve kıralım şunu. Neyse arkadaşlar, ben birazcık kapsül biriktirip geri döneyim en iyisi. Bu arada şunu da kırdık. XP baya güzel geldi. Ve yeni geçtiğim binalardan birisi kırıldı. Şunları da alalım. Ve 10. levele yaklaştık ama level atlamak gitgide zorlaşıyor. Artık gökdelenlere falan geçmemiz gerek herhalde. Gördüğünüz gibi şurada gökdelenler var. Onlar baya zor olacak. Ve level 10'a geçtik hemen. 3 tane beyazımız var. Aha, araba gel buraya. Tek atıyoruz zaten bu arabalara. Bu neden bu kadar fazla verdi bir anda? Garip geldi ama.
Bakalım bunların canı 49K. Özür dilerim abi. Ben o şeylere, gökdelenlere hiç şimdilik geçmek istemiyorum. Yine küçük şeylerde kasılabiliriz biz. Daha gücümüz yetmiyor onlara. Şunu da hazır bulmuşken geçelim. Hop. Tamam, bunlar da kırıldı. Ve bu evi kıracağım ben. Yakında kırılır herhalde. Arkadaşlar benim merak ettiğim bir şey var. Ben şu an bunu kırdım mesela. Aynı yerine aynısı doğacak mı bakalım. Ben böyle durduğumu varsayın yine. Doğmuyor herhalde. Ha, parçalıklarımız uzun bir süre durmuyor da bu ne üstte gösteren şey. Niye öyle bir şey gösteriyorsun ki? Bu arada levelimiz 12 olmuş. Bunları artık kolay parçalıyoruz. Bu arada yanında görevler varmış. Grow bigger diyor. Anlamadım. Büyüt demek ama ne demek istediğini anlamadım. Destroy building diyor. Yapı parçala. Crash car, araba ez. Deal damage. Yani toplam hasar. 4. Oo, bayağı çıkmamız gerek bizim o için. Bunu da kırdık. Bunlar artık kolay kırılıyor dediğim gibi. İşimize yarayandan çok daha az XP veriyor. O yüzden ben ona değil, şu an bir şunu deneyeceğim. Bu ne kadar canı var? 2K. Tamam, ben bunu denerim arkadaşlar. Ve arkadaşlar kırılmak üzereyken biz 13 level olduk. Kırılınca 14'e çıkar mıyız? Emin değilim. Ama bundan bir tane daha kırarsak çıkarız herhalde. Hemen şöyle. Hadi hızlı. Ve kırdık. Yok, çıkamıyoruz. Ben birazcık kaşınmak istiyorum. <laughs> Şuna bir de alacağım. Ne kadar canı var acaba? Geç abi, geç abi, geç abi, geç. Peki ya şunun ne kadar canı var? Tamam, bunu bir... Arkadaşlar bu kırılana kadar acaba ne kadar olacak? 15 level olunca görüşürüz çünkü bu kırılmayacak gibi duruyor. Arkadaşlar ben bunu kırmaktan vazgeçtim. Çünkü bizim bu bir bina kırılınca vereceği bonusa da ihtiyacımız var. Bu ne kadar canı var? Tamam, ben 2-3K'lıkları kıracağım arkadaşlar. 15 level olunca görüşürüz dediğim gibi. Ve bizim 2K'lık şeyimiz kırılmak üzere. Level 14'ün yarısına geldik yaklaşık.
Hemen şöyle bir alalım ve 578. Hemen sizlerle birlikte şu canı az kalmış binayı da kırdıktan sonra level 15 olacağız. Hatta level 15'i geçeceğiz de. Kır kır kır. Canı şu an yüzlere indi. Ve evet. Level 15 kapsül combiner'ımız açıldı. Bu binayı da kırdığında XP'mizi de aldık. Nasıl gideceğiz abi? Menden gidebiliyor muyuz? Ha, menden gidebiliyormuşuz. Amaç. Ay, otoclicker'ı da kapatalım şimdi. Öyle deli gibi dolaşmayalım. Arkadaşlar, ben anladım ki çok unutmuşum. <laughs> Geçelim burada. Ve tamam, birincisine bunu koyuyoruz. İkincisine bunu koyuyoruz. Ve üçüncüsüne bunu koyuyoruz. Combine dedikten sonra gördüğümüz gibi yeşil geldi. Ama bir tane geldi. Üzüldüm ama ya. Ve bir tane daha combine'leyebiliyoruz. Zaten her türlü yeşil geleceği için yeşil de combine'layacağız. Ve bir tane sarımız olacak en az. Kaç tane çıkacak? Gördüğümüz gibi iki tane çıktı. Güzel, hayır demem. Ve şimdi bir daha kapsül combiner'a giriyoruz. Bu sefer yeşilleri combine'liyoruz ama. Bakalım sarı çıktı, kaç tane? Bir. Üzdü be. Neyse. Hemen açalım sarımızı. Sarıyı fuse'lamayacağım. Ama neyse. Sağlık olsun diyelim. Ben bir arm istiyordum aslında. Yani arm derken kol istiyordum. Üzdü. Üzdü de biri bana vurdu. Ve canımın yarısını direkt aldı. Kimmiş o? Benim canım nasıl gitti? Orada kozmetik creator diye bir şey varmış. Ben yeni fark ediyorum da. Yani ben mesela arm dedim. View Cosmetics dedim. Bende kozmetik yok ama. Ama ne olduğunu da bilmiyorum zaten. Rebirth zaten 60 level istiyormuş. Rebirth Shop çok geniş bir oyun dediğim gibi. Buradaki adam vursam canı gider mi ki?
Yok, adamın canı bile gitmiyor. Ben birazcık adam arayacağım. Adam dövmek <laughs> istiyorum. Arkadaşlar, ben şu an buradayım ama adam bulamıyorum diyecekken buldum. Tamam, ona doğru gidiyorum. Public bir serverda, yani çok kişili bir serverda olmama rağmen bu oyunun haritası dev gibi olduğu için adam bulmak birazcık zor. Hemen şu adamı da tokatlayalım inşallah. <laughs> Gel buraya. Canı çok azmış. Ama benim de canım az. Ama 12 daha az. Tamam, adam öldü. Güzel. Şunun şeyini de ben kapayım bari. Hemen şunu da kıralım bari. <laughs> Bu arada arkadaşlar bir şey çok dikkatimi çekti. Arkadaşlar, şu görevlerin yanındaki çam ağacını görebiliyor musunuz? Yani böyle bir çam ağacı dizaynı var mı? Ben bunu oyunun yapımcısına söylüyorum şu anda. Bu ne ya? <laughs> Neyse arkadaşlar, şaka bir yana artık yapabileceğimiz bir şey kalmadı bu videoluk. Videoda uzun oldu zaten. Bu videoda zaten bayağı çok şey yaptık. Kendi robotumuzu oluşturduk. Sonra kapsülleri birleştirdik. Onlarla yeni kapsüller elde ettik ve onları da açtık. Yani bu videoluk yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Yorumlarda bu serinin devam etmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. O zaman arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bye bye.